Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Matematik kitabının altıncı ünitesinde yer alan tartma konusunu işleyeceğiz. Evet. Günlük hayatımızda arkadaşlar herhangi bir yere gittiğimizde, markete gittiğimizde işte elma alırken veya e, portakal alırken veya şeker alırken ne alırsak alalım. Bunların hepsinde arkadaşlar biz e, bunların arkadaşlar ölçeriz. Neyini ölçeriz biz bunların? Kütlesini ölçeriz. İşte bu kütleyi ölçerken arkadaşlar kullandığımız birim bizim arkadaşlar kilogramdır. Kilogramla ölçeriz. İşte bir kilogram şeker, bir kilogram işte mısır, bir kilogram e, makarna gibi arkadaşlar e, söyle, söyleriz ve ona göre arkadaşlar alırız. Evet, bakın e, burada da ne yapıyor arkadaşımız? Gitmiş marketten alışveriş yaparken burada elmaları var. Elmaları alırken iki buçuk kilogramlık arkadaşlar bakın ölçüyor. Niçin? Çünkü iki buçuk kilogramlık parasını ödeyecek. Evet, almış olduğumuz bir malzemenin ne kadar tuttuğunu, yani kaç para ödememiz gerektiğini bulabilmemiz için bizim mutlaka arkadaşlar ne kadar olduğunu, yani kaç kilogram olduğunu, kütlesini arkadaşlar bizim ölçmemiz gerekiyor. Peki ölçerken neler kullanıyoruz? Hemen bakalım arkadaşlar. Farklı nesnelerin kütlelerini ölçmek için çeşitli tartı aletleri var. Nedir bunlar? Bakın elektronik terazi. Bakın hemen şurada gösteriyor. Üzerine konulan ne kadar şey varsa, hangi malzeme olursa olsun burada arkadaşlar ne kadar olduğunu gösteriyor. Kütlesinin ne kadar olduğunu. Eşit kollu terazi. Evet. Ondan sonra kefeli terazi. Burada bakın görebiliyorsunuz. Baskül. Hepiniz kilolarınızı merak ediyorsunuzdur. Acaba ben kaç kilo geliyorum dediğimizde gidip baskülün üzerine çıkıp ne kadar olduğunuzun, kaç kilogram ağırlığında olduğunuzu arkadaşlar görüyorsunuz. İşte o aletin ismi bakın. İbreli terazi veya çengelli terazi veya arkadaşlar daha ağır kütleleri ölçebilmek için kantar. Evet, bunların hepsi, bu malzemelerin hepsi arkadaşlar, bu araçların hepsi bizim herhangi bir nesnenin ya da herhangi bir varlığın arkadaşlar kütlesini ölçmek için kullanılan araçlardır. Peki tartma nedir? Evet, tartma nedir arkadaşlar? Hemen burada bakın söylüyor. Nesnelerin kütlesini ölçmek için çeşitli ölçme araçlarıyla yapılan işlemdir. Evet, hani biz e, Diyelim ki ben kaç kilogram olduğumu ölçmek için ne yapıyorum? Bir basküle gidiyorum. Bir baskülün üzerine çıktım. Kendimin kaç kilogram olduğuna bakıyorum. Orada çünkü ibresi var, gösteriyor. Heh, işte benim yaptığım iş arkadaşlar tartma işlemi. Veya markete gittiniz, şeker aldınız. Şekeri e, satıcı bir şeyin üzerine koyuyor. Ne kadar geldiğini gö- gösteriyor ya bize. Ne kadar ödememiz gerektiğini e, hesap edebilmek için onun işte yarım kilogram mı, bir kilogram mı, iki kilogram mı olduğunu gösteriyor ya. İşte bu arkadaşlar işlem tartma işlemidir. Evet, devam edelim şimdi arkadaşlar. Kilogramla ölçüldüğünü zaten söylemiştik. Peki nesneleri ölçerken bunların karşılaştırmasını nasıl yaparız acaba? Bakın burada arkadaşlar eşit kollu terazi var. Ya da arkadaşlar hemen şurada biz şeylerimizi göstermiştik. Bakın kefeli terazi dediğimiz terazi ile burada arkadaşlar ölçüm yapıyoruz. Evet, kefeli terazi ile bakın burada domatesler var. Burada da elmalar var. Hemen bakalım. Domatesler dört kilogram ağırlığındaymış. Bakın iki kilogram ağırlık var burada. Burada da iki kilogram ağırlık var. Toplamı nedir? dört kilogrammış. Elmaların ağırlığı neymiş? Bakıyoruz. bir kilogram burada, bir kilogram da burada. Toplam iki kilogrammış. Evet, elmalar da iki kilogram ağırlığındaymış. O zaman biz arkadaşlar domates ve elmaları karşılaştırdığımızda şunu söyleyebilir miyiz? Elmalar domateslerden daha hafiftir ya da domates elmalardan daha ağırdır. Evet, işte bu arkadaşlar karşılaştırma oluyor. Yani biz herhangi bir şeyi karşılaştırdığımızda bu daha ağırdır, bu daha hafiftir. İşte ikisinin de arkadaşlar işte e, ağırlıkları aynıdır dememiz arkadaşlar karşılaştırmamız oluyor. Devam edelim. Bakın şimdi burada da biraz önce ne vardı? Arada fark vardı. Burada işte bakın ne diyelim? Caner'in kütlesi yirmi sekiz kilogram gelmiş. Bakın burada baskülde yirmi sekiz kilogram gösteriyor. Aysel'in kütlesi ise otuz altı kilogrammış. Peki biz bunları karşılaştırdığımızda ne deriz arkadaşlar? Aysel Caner'den daha ağırdır ya da Caner Aysel'den daha hafiftir deriz değil mi? Karşılaştırdık. Evet, şimdi bakalım yine kefeli teraziyle ölçelim. Burada bakın armut var. Burada da elma var galiba. Evet, elma ve armut var. Her ikisinin bakın şurada terazi tam dengede. Birisi aşağıda birisi yukarıda olduğunda tabii ki e, hangisi aşağıdaysa o ağır oluyordu. Ama burada arkadaşlar her ikisi de bakın aynı yerde ve dengede duruyor terazi. O zaman nedir bunlar? Kütleleri eşittir.
Bakıyoruz burada ölçelim hemen. Bakın iki tane ağırlık koyulmuş. bir kilogram, bir kilogram daha toplam iki kilogramlık bir ağırlık. Demek ki armutlar iki kilogrammış. Dengede olduğuna göre aslında hemen onu da yazabiliriz. Elmalar da iki kilogramlı diyebiliriz. Ama yine de ölçüyoruz. Bakın bir kilogram, bir kilogram toplam iki kilogramlık bir ağırlık koyulmuş. Evet, elmalar da iki kilogrammış. O zaman biz ne deriz arkadaşlar? Evet, elma ile armut her ikisi birbirine kütleleri eşittir diyebiliyoruz. Demek ki karşılaştırmada üç tane şey söyleyebiliyoruz biz. Ağırdır diyebiliriz, hafiftir diyebiliriz, eşittir diyebiliriz arkadaşlar. Peki, şimdi arkadaşlar konumuzla ilgili problemlere gelecek olursak. Burada bakın birkaç tane örneği var. Hemen örneklerden başlıyoruz. Birinci problem. Merve'nin kütlesi otuz üç kilogram. Serkan'ın kütlesi Merve'nin kütlesinden dört kilogram fazladır. Evet, dört kilogram fazladır. Buna göre iki arkadaşın kütleleri toplamı kaçtır? Evet, ikisinin toplamını bizden istiyor. Peki verilenlere baktığımızda Merve'nin kütlesi neydi arkadaşlar? otuz üç kilogramdı. Serkan ise ondan dört kilogram daha ağır idi, fazlaydı. O zaman biz ne yapmamız lazım? Serkan'ın kilosunu bulabilmek için hemen bakın dört kilogram eklememiz gerekiyor değil mi Merve'nin kütlesine? Evet, otuz üç kilogram Merve'nin kütlesi dört kilogram da ağırmış. otuz üç ile dördü topladığımızda otuz yedi kilogram yapıyor. Evet, Merve'nin kütlesi otuz üç kilogramdı. Serkan'ın kütlesi de otuz yedi kilogram olduğuna göre ikisini topladığımızda yetmiş kilogram ikisinin toplamı. Evet, sonucu bulmuş olduk. Geldik ikinci soruya arkadaşlar. Hatice ile kardeşi Rüzgar birlikte tartıldığında otuz dokuz kilogram geliyorlar. Evet, Hatice ile kardeşi, diyelim ki Hatice kardeşi kucağına aldı. Ondan sonra ikisi birlikte tartıldı. otuz dokuz kilogram geldi. Hatice'nin kütlesi kardeşinden yirmi bir kilogram daha fazla olduğuna göre Hatice'nin kütlesi kaç kilogramdır? Evet. Şimdi bunu bulabilmek için ne yapmamız gerekiyor öncelikle arkadaşlar? Fazlalığı toplamdan hemen çıkartıyoruz. Neden? İlki kardeşinin arkadaşlar e, kütlelerin eşit kısımları olduğundan dolayı. Evet, hemen o zaman otuz dokuzdan yirmi biri çıkardık. Sonuç on sekiz kilogram kaldı. Şimdi Rüzgar'ın Kardeşinin arkadaşlar e, kütlesini bulmamız gerekiyor. Ne yaparız o zaman? Hemen on sekizde on sekizi arkadaşlar ikiye böleriz. O diğeri on sekiz kilogramlık arkadaşlar şey, diğeri yirmi bir kilogramlık olan kısım onun farkıydı. on sekiz kilogram eşit olduğuna göre demek ki yarısı kardeşinin yarısı kendisinin ağırlığıdır. O zaman ne yaparız? Hemen ikiye böleriz. dokuz kilogram. Demek ki rüzgar arkadaşlar dokuz kilogram imiş. Peki ikisi birlikte tartıldığında otuz dokuz kilogram geldiğine göre yapmamız gereken nedir arkadaşlar? Bize Hatice'nin kütlesini sorduğu için o zaman otuz dokuz, e, bakın Hatice'nin kütlesi yirmi bir artı dokuz, bakın çünkü dokuz da şeyindir, toplam otuz kilogramdır. Veya şunu da yapabilirdik biz arkadaşlar. otuz dokuz kilogram ikisinin birlikte olduğu için rüzgarın kütlesi de dokuz kilogram olduğu için otuz dokuzdan dokuzu çıkartır ve otuz olduğunu arkadaşlar hemen bulabilirdik. Evet arkadaşlar, bununla birlikte hemen devam edelim. Bir problem daha. Nadir Bey bahçesinden beş kasa çilek topladı. Kasaların her birinde sekiz kilogram çilek vardır. Pazarda otuz altı kilogramını sattı. Geriye kaç kilogram çilek kaldı? Evet, ticaret yapıyorsanız çok önemli arkadaşlar. Bakın, beş kasa çilek varmış ve kasaların her birinde sekiz kilogram çilek varmış. O zaman biz toplam e, Nadir Bey'in elinde kaç kilogram e, çilek olduğunu nasıl buluruz arkadaşlar? Tabii ki bir tanesinde sekiz kilogram ise beş kasada ne kadar ol, ne kadar olduğunu bulmak için hemen çarparız. beş kere sekiz kırk kilogram. Evet, kırk kilogram Nadir Bey'in demek ki çileği varmış. Bunlardan otuz altı kilogramını sattığına göre kırktan otuz altıyı çıkardığımızda Nadir Bey'in elinde şu anda dört kilogram çileği kalmış demektir. Evet arkadaşlar, bununla birlikte bugünkü anlatacak olduğumuz konunun da sonuna gelmiş olduk. Konuyu daha güzel kavrayabilmemiz, daha güzel anlayabilmemiz için arkadaşlar, e, Fasikül Matematik'in sizler için hazırlamış olduğu e, etkinlikleri ve arkadaşlar soru çözüm soruları güzel bir şekilde yapmanız iyi olur. Yaparsanız arkadaşlar daha güzel anlarsınız. Onun için şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir dahaki derste görüşmek ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.